Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash Royale videosu çekiyoruz. İlk önce merhaba dedik zaten. Şimdi Arena 4'te olduğumuzu görelim hemen. Arena 4'te sadece efsane bir lav tatısı yok. Kapatıyoruz. Hemen mesajımız varmış. Hemen 4 tane başlayabiliyoruz 4. arenadan sonra. Hızlı hızlı geçelim oraları. İlk başta size destemi göstereyim. Yenilmeyen deste. 3 tane var aslında ama benim tercihim 3. 3. destem. Öfke, Minyon sürüsü, Mızraklı Goblin, Dev, Barbarlar, Binici, Balon ve Tesla. Sonraki tercihim bu. 8 seviye, sonra minyon sürüsünü görüyorsunuz seviyelerini. Ne kadar yüksek olursa o kadar iyi oluyor arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Böyle bu desteni gördünüz. Benim tercihim 3'tü. Savaşlarıma bakalım. Bakın zafer, zafer. Yenilgi oldu. Bu sefer farklı bir deste çünkü. Farklı destelerde yenildik. Zafer. Zafer, zafer. Yenilgi böyle arkadaşlar. Şimdi size gözünüzün önünde bir maç yapayım. Destan seviyeler, 18 seviye kadar. Tamam, bol şans diyelim. Hemen böyle destelerde yavaş giden şeylere kartları arkadan koyalım. Bak mesela hafif hafif öne koyuyoruz. Bakın arkadaşlar, bu kadar şeyin bile önemi var. Yani çok milim de olsa çok önemli yani o. Hemen bakın, herkes oraya odaklansın. Tamamdır. Odaklandıktan sonra goblinleri bırakıyoruz. Silahşör gitti. Bombacı. Evet arkadaşlar, yenildik. Tamam. Tamam. Daha maç bitmedi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Maçımız daha bitmedi. Daha binici barbar falan var. Evet arkadaşlar, bir ihtimal alıyoruz sağ kuleyi. Bir ihtimal, bir ihtimal, iki ihtimal, üç ihtimal ve tamam. Sağ taraf GG. Hemen bırakalım. 3-3 gitti. Çok kötü oldu. Bir mızraklı goblin. Yine 3-3 oldu. Şans, bak bugün şanssızım. Şansım yaver. Zaten bugün de kuzenim gitti. Hemen kuzenimin kanalı da söyleyeyim. Yusuf Gültekin. Kanala abone olursa sevinirim. Yusuf Gültekin kanalına. Artı Tesla. Tesla koymazsak gitti o. İşte bu arkadaşlar. Çok kötü oldu. Yenileceğiz mi, yenecek miyiz? Şu an bilmiyorum. Kararsız kaldım. 5-3 bekleyeyim yoksa bu ikisini mi bekleyeyim bilmiyorum. Barbarlarla bu daha hızlı olur diye düşünüyorum. Zira olmazsa nana yedik. Nana. Nana.
Evet arkadaşlar, çok kötü oldu. Evet. Mızraklı goblinler onu oyaladı, oyaladı, oyaladı. Hayır. Sol taraf gitti arkadaşlar. Gitmedi, gitmedi. Bir ihtimal. Bir ihtimalin ağıydı diye bir kitap vardı. Belki duymuşsunuzdur. Yazarını unuttum ama çok güzel bir kitaptı. Şöyle arkadaşlar, bir de dev yolladık mı tamam, cici. Öfkede attık mı? Allah'ım. İnşallah şu an yenmek çok istiyorum arkadaşlar. İkinci videom bu çünkü hayat. Hadi, hadi, hadi arkadaşlar. Ucu ucuna 120 tane canı kalmıştı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sefer yenildik. Şansımız yaver gitmedi. İki tane taş sandığı açılımı yapalım. Hızlı, ne kadar hızlı açarsak o kadar güzel şeyler gelir diye biliyorum ben. Evet arkadaşlar, Pekka. Destansı kartımız da geldi. Pekka'yı pek kullanmıyorum çünkü yavaş gidiyor. Şimdi paramın durumuna bakarsak 723 altınım var. Ben şunu 2000 biriktirip 8'e basacağım şu goblinlere. Videom bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu likelayıp abone olmayı unutmayalım.